Herkese merhaba. Okullar açılıyor. Okulların açılmasıyla beraber önemli olan noktalardan birisi bu sene yüz yüze eğitime geçiyoruz. Yüz yüze eğitimde en son katıldığım toplantılardan bazı çıkardığımız sonuçlar var. 15 yaş aşılamamız başladı. Kronik hastalığı olanlarda 12-13 yaştan itibaren aşılamalarımız başladı. Şu anki mutasyonlu virüslere karşı biz çocuklarda da biontech aşısının yapılmasını kendi pratiğimizde öneriyoruz. Toplantılar sonrasında hocalarımız da bu şekilde öneriyorlar. Sinovac aşısını sadece daha öncesinden kardiyomiyopatisi olup ya da kalple ilgili rahatsızlığı olanlarda öneriliyor. Onun haricinde alerjisi olan çocuklara da ve diğer çocuklarımıza da biontech aşısı güvenle yapılabilir. Okulların açılmasında bez maskelerin kullanımını önermiyoruz. 3 katlı cerrahi maskelerin kullanımını öneriyoruz. Çocuklarımız için de bu şekilde uygun maskelerimiz var. Bunlara dikkat edelim. Yüz yüze eğitimin devamlılığında ise önemli noktalardan birisi hem öğretmenlerimizin hem velilerimizin, götüren okul şoförlerimizin, okulda çalışan personellerimizin de aşılanması. Bu konular için zaten gerekli adımların atıldığını biliyoruz. Burada üzerimize düşen okulumuza başlayacak öğrencilerimizin, aileleri, velilerin aşılama konusunda bir an önce eğer aşıları yapılmadıysa hızlıca hareket etmeleri olacaktır. Görüşmek üzere.